Efendim, gazeteci Erhan Çelik boşanma aşamasındaki eşine şiddet uyguladığı iddiasıyla hakim karşısına çıktı. Ünlü gazeteci şimdi sizlerin de izleyeceği eşine şiddet uygularken kaydedildiği iddia edilen görüntülerin bilirkişi tarafından incelenmesini talep etti.
Demek öyle. Demek öyle.
Şiddet uyguladığını reddetti. Görüntülerin bilişim uzmanı tarafından incelenmesini istedi. Gazeteci Erhan Çelik boşanma aşamasındaki eşine şiddet uyguladığı iddiasıyla hakim karşısına çıktı.
Demek öyle. Demek öyle. Demek öyle.
Erhan Çelik ve Özlem Gültekin Çelik boşanma aşamasındaydı. İddiaya göre Erhan Çelik'in eşine şiddet uyguladığı bu görüntülerde bir görüşmeleri sırasında kaydedilmişti.
Demek öyle.
Çelik'in eşi görüntülerle savcılığa şikayette bulunmuş. Savcı hazırladığı iddianamede Erhan Çelik hakkında zincirleme şekilde kadına karşı tehdit ve kadına karşı basit yaralama suçlarından toplam 2 yıl 3 aydan 5 yıl 3 aya kadar hapis cezasına çarptırılmasını talep etti.
Demek öyle. Demek öyle.
Çelik talimat duruşmasına katılmak üzere İstanbul Adalet Sarayı'na geldi. Duruşmada savunma yapan Çelik üzerine atılı suçlamaları kabul etmediğini söyledi. Savunmasını yazılı olarak verdi. Beraatini talep etti. Ünlü gazeteci eşine uyguladığı şiddet görüntülerinin uzman bilirkişi tarafından incelenerek rapor düzenlenmesini talep etti.